Merhaba dostlar. Bugün dersimizin ikinci serisinde tekrar karşınızdayız. Geçen dersimizde teknik bilgilerle hafif bir girizgah yapmıştık. Bugün ise artık tamamen harflerimizle yazıya başlayacağız. Ama başlamadan önce yine ufak tefek birkaç konu üzerinden e, konuşmak gerekiyor. Birincisi süreklilik, tekrar. Bunu her zaman yapmamız gerekiyor. Çünkü tekrar kalıcılığı sağlar. Sürekli bir tekrar yapmamız gerekiyor. Günde beş dakikada ayırıyorsak, bir saatte ayırıyorsak bu zaman sınırlaması pek önemli değil. Ama bunu sürekli halde yapmamız kalıcılığı sağlar. İkinci oturuş pozisyonu. Oturuş pozisyonunda masamızın ve sandalyemizin birbiriyle uyumlu olması lazım. Masamızın ne çok yüksek ne çok alçak olması, yazdığımız kağıdın çok ileride ya da çok geride olması bizim için yazım sıkıntısı yaratır. Bunun sebebi de nedir? Kol ve bilek hareketlerimizin kısıtlanmaması ve orantılı bir şekilde yazı yazmamıza engel olmaması. Masada gözü yoran çok fazla bir şeyin olmaması gerekiyor. Objelerin olmaması gerekiyor. Çünkü belli bir süre yazı yazacağız. Yazı hemen yazıp bitirdiğimiz bir şey değil. Bazen uzun sürebiliyor. Bu da farkında olmadan beynimizi, gözümüzü yorabilir. O yüzden masamızda çok fazla hareketli objelerin ve renkli objelerin olmaması gerekli. Ve teknik bilgilerde önemli olan kağıt, kalem ve mürekkep uyumu, yani doğru malzeme. Doğru malzeme bizim için çok önemli bir olgu. Eğer ki mürekkebimiz çok akışkansa yine fazla akıtarak kanamalara sebep olacaktır. Kalem ucumuzun düzenli olmaması ya da yazdığımız yazıya uygun bir kalem olmaması yine bizim için sıkıntı doğuracaktır. Bu yüzden doğru malzeme de bizim için önemli. Daha sonrasında önemli olan diğer bir nokta doğru kalem açısı. Biz italikte yazarken burada da gördüğünüz gibi otuz derece, on ile yirmi arası derece ve kırk beş derece gibi ara ara farklı dereceler kullanacağız, açılar kullanacağız. Bu açılar da bizim harfimizin kontrast değeri ve ağırlığını ortaya çıkarmak için önemli bir unsur. Diğer bir unsur harflerin uyumu. Harflerin uyumu dediğimiz olay da aynı harf grubuna ait harflerin cümle içerisinde birbirine benzer olması. Birinin dar, birinin geniş, birinin kısa, birinin uzun olmaması ve cümle içerisindeki o sürekliliği ve ritmi bozmaması gerekiyor. O yüzden yaptığımız harflerin de aynı gruptaki harflerin, şöyle örnek vereceksek işte E, F, H gibi harflerin hepsi aynı gruplarda olduğu için bu harflerin birbiriyle orantılı olması ve aynı genişliklere sahip olması gerekiyor. Yoksa cümle içerisinde bir göz sıkıntısı, e, görüntü sıkıntısı yaşayabiliriz. Diğer bir konu espas. Yazının okunabilmesi için çok önemli olan bir unsur da espastır. Bu yüzden harfler arası, kelime arası ve satırlar arası espasları da sürekli kontrol edip bilinçli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunların hepsini yaparken gözümüzü ve elimizi doğru şekilde terbiye etmemizi sağlayacaktır. Eğer bu anlattığımız konularda hatalar yaparsak gözümüz kötü bir şekilde terbiye olacaktır ve bu hataları belki de ileri seviyelerde görmeyecektir. Bu da bizim için faydalı bir yazı yazmamızı engelleyecektir. Şimdi bugün büyük temel harflerimizle başlayacağız. Üç tabiri vardır. İki çizgi arasına yazılan harfler, majiskül harfler ve temel büyük harfler. Bu tabirlerin hepsiyle de karşılaşabilirsiniz. Normalde temel harflerimiz dört gruba ayrılır. Dar harfler, normal harfler, geniş harfler ve ekstra harfler olmak üzere gruplandırılıyor. Ama biz başlarken eğitime daha kolay olan sadece dik çizgilerden oluşan harflerle başlayacağız. Daha sonrasında da yarı oval ve tam oval olmak üzere genele baktığımızda aslında harfler dört gruba ayrılıyor. Ama eğitim esnasında bunu üçe indireceğiz. Çünkü şimdi dar harfleri yapmaya başladığımızda oval olan harfler var. Bunlar bizim için sıkıntı yaratacaktır. Daha alışmadığımız için bunları bir sonraki derslere alacağız. Öncelikle temel düz çizgilerle başlayacağız ki kalem, kağıt, mürekkebe tam olarak alışalım. Evet, şimdi ilk harfimizle başlıyoruz. Temelde ilk harfimiz dik çizgilerden oluşan harfimiz A harfi. Biz genelde temel büyük harflerde otuz derece ve yer yer üst terminal dediğimiz ya da düzleştirilmiş yay bağlantılarında on ve yirmi derece kullanacağız. Yani temel harflerdeki açımız otuz derecelik bir açı. Şimdi A harfiyle başlıyoruz. Öncelikle otuz derecelik bir açıyla sola doğru inen bir diagonal çizgimiz var. Sonrasında tekrar sağa doğru inen bir diagonal çizgimiz var. Şimdi burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sağa doğru inen diagonal çizgimde çok hafif sağa doğru bir kavis var. Aslında fark edilmiyor ama çok hafif bir kavis var. Ve stem dediğimiz bu üst bağlantılar W'da, V'de ve A'da olan e, çizgiler satırları çok az geçiyor. Çünkü bunlar geçmediği zaman eğer diğer harflerle e, dik harfler ve oval harfler ikisi için de geçerli. Satırlar çok az taşmadığında diğer harfler için de biraz daha küçük görünebiliyor ya da dar görünebiliyor. O yüzden oval harflerimizde, O grubu harflerde ve dik harflerimizde satırı çok az taşmamız gerekiyor. Bu da bizim için önemli bir unsur. Daha sonrasında önceki derste anlatmıştık. Üst satır çizgimiz, alt satır çizgimiz ve optik denge çizgimiz var. Geometrik orta dediğimiz bir çizgimiz var. A'nın crossbar çizgisi dediğimiz orta çizgisi optik çizginin çok az altından başlıyor. Bunu tam optik çizginin üstünde yapılan versiyonları da var. Ama genelde optik çizginin hemen altından yapıyoruz ve bu kontür açımızı yakalayabilmek için. Ne demiştik? Başlangıç çizgimizde iniş çizgilerimiz otuz derecelik açıya sahip ve Crossbar'ımız da hemen çizginin altında yapılıyor. Sıradaki diğer dik harfimiz E harfi. Yine otuz derecelik açıyla aşağı indik. Bu arada konuşurken bazen titremeler olabiliyor. Aslında konuşmadan yazmak lazım. Çünkü nefes kontrolü çok önemli. Ama tabii ders anlatırken bunu mecburen yapmak zorundayız. E harfimizde de otuz derecelik bir açıyla indik. Kolların birincisi yaklaşık iki, iki kare, iki buçuk kare kadar genişlikte. Ortadaki çizgimiz, ortadaki kol optik çizginin hemen üstünde. Diğer kol ise alt satır çizgide. Normal şartlarda üstteki iki kol, arm dediğimiz kollar birbirine eşit. Alttaki kolumuz da çok az bir şekilde üsttekileri geçiyor. Diğer bir harfimiz F harfi. Yine otuz derecelik açıyla aşağı iniş yaptık. Sonrasında kollarımızı çiziyoruz. Buradaki fark da kolların ikisi yine birbirine eşit. Yalnız ortadaki kolumuz hemen optik çizginin altından başlıyor. Bunun sebebi de iki bölümlü harflerde üst bölüm küçük, alt bölüm geniş yapılır. Bunun sebebi de göz üstleri genelde büyük görür. Mesela E'de ne yaptık? Optik çizginin hemen üstünde yaptık. Üstü daha dar, altı daha geniş. Çünkü üst gözü her zaman büyük görüyoruz ve o yüzden de e, biraz daha küçültüp dengeyi sağlıyoruz. Peki F'de niye orta çizginin altında yaptık? Çünkü F'nin altında bir işlem yok. Başka bir leke yok. Eğer üstte yaparsak bu defa alt çok fazla geniş olacaktır. O yüzden çizgimizi hemen optik çizginin altında yapıp yine dengeyi sağlamış olduk. Sıradaki diğer harfimiz I ya da İ harfi. Bu dik çizgilere stem tabiri kullanılıyor. Stem çizgimizi otuz derecelik açıyla aşağı indirdik. Diğer harfimiz H harfi. Yine stem çizgimizi indirdik. H harfinde de hemen optik çizginin ortasından crossbar çizgimizi götürüyoruz. Bunun da bir sebebi var aslında. Yine tabi orta çizginin üstünde olması gerekiyordu ki iki bölümlü harflerdeki kuralı sağlayabilmek için, ama sağa doğru ya da sola doğru getirdiğimiz orta çizgilerde elimiz aşağı doğru kaymalara sebep oluyor. Bunu tam önleyebilmek için de tam orta çizginin üstünden gidiyoruz. Eğer biraz daha üstten gitmiş olsak ya da alttan gitmiş olsak çizginin kaymasından dolayı yine farklı açı sıkıntıları yaşayabiliriz. Daha sonrasında J harfimiz yine.
Aşağı bir dönüşümüz oldu ve düzleştirilmiş yay dediğimiz ya da terminal dediğimiz alt bağlantısını da yapmış oluyoruz. Sıradaki diğer harfimiz K harfi. Dik çizgimizi, stem çizgimizi indirdik. kırk beş derecelik bir açıyla, yani genişliği kırk beş derecelik bir açıyla otuz derece kalem tutuşuyla orta çizgimizin hemen üstüne gelip bıraktık. Buradaki boşluk yaklaşık iki buçuk kalem ağzı kadar. Ve hemen çizgimizin bittiği yerden de tekrar sağa doğru bir alt satırımıza iniş yapıyoruz. Bunlar da yine otuz derecelik açılarla aşağı inmiş oluyor. Buradaki noktayı birleştirebiliriz de, birleştirmeyebiliriz de. Çok da fazla sıkıntı değil. Üstteki bacak alttaki bacağın içerisinde kalıyor K harfinde. M harfi burada bizim ekstra geniş harfimiz. Şimdi burada M harfi ile ilgili kuralımız olacak. Normalde bizim dik çizgiler biraz daha kalın olurdu ama e, M harfinde, N harfinde ve W'nun sağa sola inen diagonal çizgilerinde bu kural bazen değişebiliyor. M harfini yaparken de ortadan eksenler çizdiğimizde bize her iki tarafında eşit ağırlığı vermesi lazım. M harfini yaparken dedik, hemen ortalardan eksen çizdiğimizde, bu arada kalem elime dedi. Her iki tarafın da bize eşit ağırlıkları vermesi gerekiyor. Ve sola inen diagonal çizgilerimiz diğerlerinden daha ince. N'de ayrı bir kuralımız var. N harfinde diğerlerine nazaran dik çizgilerimiz altmış derecelik bir açıyla aşağı iniyoruz ve hemen bağlantımızı yapıyoruz. N'de bu kural göz ardı ediliyor. N'deki açımız dik çizgilerde altmış dereceye yakın bir açı.
T harfinde de yine üstteki çatı çizgimiz eşit miktarda aşağıda inmeli. Yani aşağı dik eksen çizdiğimizde her iki tarafında eşit olması, ortadaki sistem çizginin üstteki bağlantı çizgisini ortadan ikiye bölmesi gerekiyor. Sıradaki diğer harfimiz V harfi. V harfinde de yine M harfinde gösterdiğimiz gibi ortadan bir eksen çizdiğimizde her iki tarafın bize eşit ağırlıkları vermesi gerekiyor. Diğer bir ekstra geniş olan harfimiz W harfimiz. Aslında iki tane V harfinin bir araya gelmesi diyebiliriz. Dikkat ederseniz sola inen diagonal çizgilerimiz ince ve yine ortasından eksenler çizdiğimizde bize eşit miktarda ağırlık vermesi gerekiyor. Diğer harfimiz X harfi. X harfinde dikkat edersek optik çizginin hemen üstünde bağlantımızı birleştirdik. Eğer optik çizginin ortasında bağlantı yapsaydık her iki taraf eşit olacaktı. Bu yüzden bizim iki bölümlü harflerdeki kural burada da göz önüne geliyor. Üst daha dar, alt daha geniş ve üstteki bacaklar da alttaki bacakların içerisinde kalıyor. Tabi sola inen diagonal çizgimiz yine diğer diagonal çizgimizden ince. Y harfinde optik çizgiyi ilk çizgimiz çok az geçiyor ve ikinci çizgimiz de hemen birleşimden alt satıra inmiş oluyor. Ve diğer bir harfimiz de Z harfimiz. Z harfimizde yaklaşık iki buçuk kare bir çıkış yaptıktan sonra otuz derecelik bir açıyla, sonra sıfır derecelik bir açıyla alt satırımıza iniyoruz ve üstteki çizgimizi geçtikten sonra bırakıyoruz. Hemen altta yine üstte yaptığımız çizginin aynısından bir tane yapıp bu defa da yukarıdaki sivriliği geçtikten sonra bırakmış oluyoruz. Z'de üst çizgi daha kısa, alt çizgi daha uzun. Ortadaki çizgimiz de kalın olmuş oluyor. Evet. Bu bizim ilk dersimizde temel çizgilerimiz, temel harflerimiz, yani dik harfler. Tamamen dik çizgilerden oluşan harflerimiz. Bundan sonraki dersimizde de yarı oval ve oval harflerle devam edeceğiz. Dediğim gibi tekrar etmek gerekirse normalde harflerimiz dört bölümden oluşuyor. Ama ilk bölümlerde oval harfler olduğu için ben bunları bir tık geri almayı düşündüm. Ve sizlerle sadece Dik çizgilerle başlayıp iyice bir adapte olduktan sonra da yarı oval ve oval harflerle dersimize devam edeceğiz. Bu kelimelerle, harflerle çalıştıktan sonra bunlarla ilgili kısa kısa kelimeler yazıp egzersizler yapabiliriz. Bir dahaki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Sanatla kalın, sağlıcakla kalın.